Sevgili yedinci sınıf öğrencilerim, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. Kitabımızın son ünitesine gelmiş olduk. E, ünitemiz elektrik devreleri. İlk konumuz ampullerin bağlanma şekilleri. Geceleri sokakları aydınlatan ampullerden biri söndüğünde diğer sokak lambaları yanmaya devam eder. Ancak ağaçları süslemede kullanılan ampullerden biri sönünce diğerleri de sönecektir. O halde ampuller farklı şekillerde devreye bağlanacaklardır. Bu bağlama şeklimiz iki tanedir. Bunlardan birisi seri bağlama, diğeri paralel bağlama. Seri bağlamadan başlayalım. Ampuller uç uca bağlanmasıyla oluşan bağlama şekline seri bağlama denecektir. Burada dikkat edelim. Burada pilimiz var. Ampuller aynı iletken üzerine bağlamış, uç uca bağlamış. İşte biz buna seri bağlama adını vermekteyiz. Zaten sembolümüzde bu şekilde de hatırlayacak olursanız. Seri bağlı devrede pilin ürettiği akım ampullerin üzerinden geçerek pile geri döner. Zaten çalışma şekli bu şekilde olacaktır. E, buradaki artı kutuptan çıkan elektrik akımı e, ampullerden geçecek. Eksi kutba ulaşacak olursa işte o zaman ampullerimiz ne yapacaktır? E, ışık verecektir diyebiliriz. Devrede seri bağlı ampul sayısı arttıkça ampullere aktarılan enerji azalır. Dolayısıyla ampul parlaklığı azalır. Birinci devredeki ampul ikinci devredeki ampulden daha parlak yanar ki e, birinci devremizde iki tane pilimiz, bir tane ampulümüz var. Daha parlak yanmakta. İkinci devremizde pilimiz aynı, ampul sayımız artmış, seri bağlı. Dolayısıyla bunun parlaklığı azalacaktır diyebiliriz. Seri bağlı ampuller özdeşse aynı parlaklıkta yanacaklardır. Seri bağlı ampullerden biri patlar ya da duyundan çıkarılırsa diğer ampul sönecektir. Ki bununla alakalı az evvel de takip, etme, takip etmiştik elektrik akımını. Bu ampullerden geçti. Ampullerdeki tel kopacak olursa akım geldi buradan e, yoluna devam edemeyecek. O zaman diğer ampulümüz de sönecektir diyebiliriz. Paralel bağlamaya bakalım bir de. Ampullerin bir uçları aynı noktada, diğer uçları da başka bir noktada birleştirilecek şekilde yapılan bağlamaya paralel bağlama denecektir. Paralel bağlamada elektrik akımı kollara ayrılacaktır. Ve artı kutbuna çıkan elektrik akımı buraya gelmiştir. İki kola ayrılmıştır. Birisi yukarıya, diğeri aşağı olmak üzere. İşte kollara ayrılmışsa bu tür bağlamaya paralel bağlama adı verilecektir diyebiliriz. Paralel bağlı ampuller özdeşse ampuller aynı parlaklıkta yanacaklardır. Paralel bağlı ampullerden biri patlar ya da e, duyundan çıkarılırsa diğerleri yanmaya devam edecektir. Nasıl? Mesela buradaki ampul patladığını varsayacak olursak buradan akım geçmeyecektir fakat diğerinden geçmeye devam edecektir ve ampulümüz yanacaktır diyebiliriz. Devrede paralel bağlı ampul sayısı arttıkça ampullerin parlaklığı değişmez. Birinci devredeki ampulle ikinci devredeki ampuller aynı parlaklıkta yanmaya devam edecektir. E burada bakalım, e, bir tane pilimiz var, bir tane ampulümüz var. E, diğer devremizde, ikinci devremizde pilimiz bir tane, bir tane ampulü daha buna nasıl bağlamışız? Paralel bağlamışız. Parlaklıklar aynı olduğunu görmekteyiz.
Su tesisatını basit elektrik devresi biz benzetecek olursak e, buradaki su tesisatında e, pompa kullanmış. Peki pompa ne anlama gelecektir? Elbette ki buradaki e, pil anlamına gelecektir diyebiliriz. E, peki buradaki vana suyu kontrol etmekte. Elektrik devrelerinde ise anahtar e, e, elektrik kontrol etmekte. Demek ki anahtar olacaktır diyebiliriz. Peki buradaki borumuz e, buradaki iletken kablolara benzetilebilir. Çünkü buradan su geçerken bu e, kablolardan da e, elektrik geçecektir diyoruz. Kıvrım boyu boru direnç olacak olursa buradaki ampulümüze bir dirençtir diyebiliriz. Pompaya benzetilen pil elektrik yüklerine bir kuvvet uygular. Pilin uyguladığı bu kuvvete elektrik yüklerinin kazandığı enerji iletki, e, iletkendeki yükler arasında aktarılacaktır diyebiliriz. Elektronların titreşim hareketi sonunda oluşan e, enerji aktarımına elektrik akımı denilecektir. Bir elektrik devresinde elektrik akımının yönü pilin artı kutbundan e, eksi kutbuna doğrudur. Zaten az evvel de bahsetmiştik. Burada pilimiz var şekilde gördüğümüz gibi e, uzun olan artı diyoruz, kısa olan eksi diyoruz. Elektrik artı kutuptan çıkmıştır. E, bu lambamızdan geçmiştir. Eksi kutba ulaşmıştır. Bu şekilde lambamız yanacaktır diyebiliriz. Bu bir kabullenmedir. Aslı nedir? Elektronların titreşim hareketi ise enerji aktarımının yönü pilin eksi kutbundan artı kutbuna doğrudur. Yani e, e, eksi kutup denmesinin sebebi burada elektronların fazla olacağından dolayı. Demek ki burada elektronlar var. Harekete geçmiştir. Bu şekilde geçecek. Elektronlar bu şekilde hareket edecektir. Fakat elektrik akımı bir kabullenmedir. Zaten bu şekilde kabullenme biz kabul ederekten e, işlemlerimizi bu şekilde yapmak durumundayız. Akım şiddeti, bazı kavramlarımız var. Bunlardan birisi akım şiddeti. Devredeki iletken tel üzerinden geçen elektrik akımının şiddeti ampermetre ile ölçülür. Elektrik akımının birimi amperdir. Kısaca A harfiyle gösterilir. Ampermetre bağlandığı yerden geçen akım şiddetini ölçer. Ampermetre devreye seri bağlanacaktır. Ampermetre devreye paralel bağlanırsa ampul yanmaz. Çünkü ampermetrenin direnci çok küçüktür. Dolayısıyla akımın büyük bir kısmının ampermetreden geçerekten ampulün ışık yanmasını engelleyecektir diyebiliriz. Normalde ampermetrenin göstermiş şekli şekilde gördüğümüz gibi olacaktır. Yani bir tane dairenin içerisinde A harfi olacaktır diyoruz. Ee, burada mesela devremize bağlamışız. Şekilde gördüğümüz gibi zaten seri bağlanacaktır. Eğer ki biz paralel bağlayacak olursak ampermetreyi, o zaman ampulümüz yanmayacaktır diyoruz. Su tesisatıyla evde gelen su önce su sayacından geçer. Böylece evde kullanılan su miktarı ölçülür. Ampermetre de su sayacına benzer şekilde çalışmaktadır diyebiliriz. Diğer kavram ise gerilim, diğer adıyla potansiyel fark anlamına gelecektir. Bir elektrik devresinin iki nokta arası elektrik yüklerin enerji arasındaki farka gerilim ya da potansiyel fark denilmektedir.
İletken tel iki ucu arasında elektrik yüklenen enerji farkı yani gerilim devrede elektrik akımının oluşmasını sağlayacaktır. Gerilim birimi volttur. Kısaca büyük V ile gösterilecektir. Devredeki gerilim voltmetre ile ölçülür. Voltmetre devreye paralel bağlanır. Voltmetre de devreye seri bağlanırsa ampul yanmaz çünkü voltmetrenin direnci çok büyüktür. Dolayısıyla devreden akım geçmez. Ki şekilde gördüğümüz gibi voltmetre e, bir daire içerisinde V harfi olacak şekilde gösterilecektir ve devreye paralel bağlanacaktır. Buradaki pildeki gerilimi ölçecektir diyebiliriz. Peki voltmetreyi biz seri bağlayacak olursak işte o zaman da ampulümüz yanmayacaktır. Böylece konumuz bitmiş oldu. Ee, sorumuza bakalım, çözümlü sorumuza. Özdeş ampullerden oluşturulmuş şekildeki devrede bir ampul patladığında ışık veren ampuller aşağıdakilerden hangisinde doğru belirtilmiştir? A seçeneğimizde buradaki Y ampulü patlamış olacak olursa o zaman sadece Z sönecektir. X de T yanacaktır. Fakat Z, T, X demiş, Z yanmayacaktır. Demek ki A seçeneğimiz hatalı. B seçeneğimizde Z ampulü patlayacak olursa o zaman e, buradaki Y sönecektir. X de yanmaya devam edecektir. X, Y, T demiş. Demek ki hata yapılmış. C seçeneğimizde T ampulü sönecek olursa o zaman e, akım X'ten geçecek, Y'den geçecek, Z'den geçecek, X, Y, Z yanacaktır. Demek ki bu doğru. D seçeneğimizde X patlayacak olursa zaten ana koldur bu. Bütün ampuller sönecektir. Fakat burada sadece T yanar demiş. Hata yapılmış. Doğru cevabımız C seçeneğimiz. Zaten cevabımızda da C diye bahsedilmiş. Böylece sevgili öğrencilerimiz konumuzu bitirmiş olduk. Etkinliklerimiz var. Etkinlikleri yapmak ödeviniz. Ayrıca buradaki konu testlerini yapmak da ödeviniz. Bunları yaptıktan sonra cevap anahtarlarını kontrol edip takıldığınız olan çözümlerine bakabilirsiniz. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.